Var yani böyle deşilebilecek. Mesela Tıkla diye bir şarkı var. Ben onu da böyle şimdi dikkatimi çekti. Belki daha önce. O da güzel bir şarkıya benziyor. Tıkla, patlat mesela. Patlat mıydı? Böyle bir şey var burada. Patlat gitsin, pardon. Patlat gitsin. Tıkla mıkla. Ama çıtı pıtı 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 böyle bir, bir güzel bu bir çalışma belli. Evet, bu şarkıyı şimdi biz ama dütümü açtım. Bu şarkıyı dinleyelim. Nedir bu? Üfle. Kim yapmış bir dakika ona bakın. Söz beste Fatih Abba İsmail Yaka. Bu ikisi herhalde kanka her şeyi bunlar bunlar. A B B bunlar yapmışlar. Ver bakalım abisi. Zem, dur bir dakika. Dur dur dur. Zemekis kardeşler gibi bunlar her şeyi beraber yapıyorlar. Baştan verelim bakalım Üfle şarkısını nasıl bir... Bozuk mu oğlum? Harbiden. Dur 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 dur. Çocuklar yemin ediyorum bozuk zannettim. Eğer Ömer yanımda olmasaydı ya da ya da Ömer de değil de yani bu şarkıyı söyleyen adam böyle bir adam olmasaydı bu C D'yi bozuk zannedebilir. Mesela bir Sezen Aksu şarkısı falan güzel ya da e, ne Rafet Ömer C D bozuk galiba rezil oldum falan diye düşünürdüm ama şimdi böyle bir arkadaşın C D'sinden böyle ilginç şeylerin çıkabileceğini tahmin ediyorum. Bu, bu, bunu kaç kişi yapabilir böyle garip. Bakın sesler neye benziyor? Bağırsak gazı gibi. Dikkat edin, bağırsak mesela bazen aç kalır sesler çıkar ya bağırsaklarımızdan, midemizden falan. Onu ver bakayım. Dur. Bağırsak seslerinin altına yalnız ritim koymuşlar. Böyle bir şey yani. Salonda herhalde stüdyoya girdiler. Birkaç kişinin saz ele ekibi falan filan. Herkesin bağırsak gazı bilmem ne. Belki ileride osuruk sesleri falan. Babası geliyor. Böyle tam Türk insanına yakışan. Çünkü çok sattığı için bu kaset biliyoruz. Bayağı bir fazla satmış bu. Tabii demek ki demek Türk halkı ne demektir? Bu, bu seviyede bir yaşam tarzı sürüyor ve bu müziği beğeniyor demektir çoğunluk. Devam et bakalım. Dur, ben hayatımda bu kadar gazı olan bir insan görmedim. Bu kadar gaz bir gurur eder bizimkisi geçer yani. Ben bazen bu reflüye yakalandığımdan beri ee, tövbe estağfurullah vereme yakalanmış gibi <laughs> konuştum ben de. Yani reflü rahatsızlığım olduğundan beri böyle geceleri yemek yememeye çalışıyorum. Yani gece yarısı uykumda asitler beni rah- asit rahatsız etmesin diye. Ama benden bile yani böyle hiçbir şey yemediğim zaman çok aç kalmışım. Gurur gurur sesler geliyor onunla. Ama bu kadar sesin ben bir bağırsak gazı sesi, benzer sesi bir insanda toparlanabileceğini hiç tahmin etmezdim. Devam edelim. Bakın dur, burada hissettirmeden osurdu, farkında mısın? Bzzz diye bir geldi, ses geldi. Devam et bakalım. Buraya kadar çocuk Allah aşkına bir şey var mı? Abi bitti go, abi bitti go, cot tot tot, zırrt, abi bitti go, böyle bir şeyler yapmış. Vallahi canım oynamak istedi. Şöyle ikisi çak çak çifte telli. Hmm.
Gözlere düştüm kıvrandığın o günde.
Dur burada, evet. Arkadaşın şarkı söyleme biçimi çok güzel yalnız. Vallahi hiç kimse atmasın. Burada bir, yani burada ne kadar seksi bir şarkı söyleme biçimi var. Ben söylesem bakın, ellere dillere gözlere düştüm kıvrandığın o günde derim. O öyle demiyor. Ellere dillere gözlere düştüm kıvrandığın o günde. Ha, sanki bu kadarcık kısımda E, zevkin doruklarına çıktı ve sigarasını yakıyor. Yani o kadar enteresan bir zevk almış gibi. Yani insanın yaptığı işten zevk alması çok güzel bir şey. Devam et.
Bana gör beni ne hale geldim, tenime ah değdiğinde.
Dur, dur, dur çocuklar. <laughs> Duyuyor musun? Bir cam kırıldı orada. Niye kırıldıysa anla. Şık diye bir camlar, cam sesleri geldi. Orada şunu söyledi. Bak bana gör beni ne hale geldim tenime ah değdiğinde. Tenime ah değdiğinde yani bir şey değiyor tenine ama şimdi tenine bir bayan değdiğinde mesela insan ah demez herhalde. Ne der? Oh falan filan böyle bir şey. Yani tenine istemediği bir şey değiyor herhalde. Yani zannediyor ki bir bayan gelecek diyecek, başka bir şey geliyor diyor. Aha diyor, tenime değdiğinde ah dedim, bu nereden geldi, ben bunu beklemiyordum. İstemiyorum sipsivri şey diyor. Devam et.
Beni al beni ağzında çiğne, tadı al ama bitirme.
Dur işte cümle çocuklar. Yani bunu yılların şarkıcıları yazamaz. Yut beni, al beni, ağzında çiğne, <laughs> tadını al ama bitirme yani. Bu bir bilme, bilmece gibi çocuklar. Yani soru sorabilirsiniz karşınıza. Dersiniz ki yani ağzına alıp çiğneyebileceğin, yut, yutabileceğin ama asla e, bitirmeyeceğin şey nedir? E, insan bir şeyi yutarsa biter zaten o. Yani ya da böyle demek ki devamı mı geliyor bu gani gani dereler çağlıyor. Herhalde öyle bir şey, böyle bir lezzetli bir şey bu. Beni al, yut, çiğne, yala, yut. Ee, kütürdet. Vallahi billahi ne hale getir. Oh, peki devam et.
Ah bana bak bana yandım ben sana. Üfle ah üfle.
Dur işte şarkının ismi ne zaman çıkacak o kelime diyorduk. Burada dedi çocuklar, ah bana vah bana yandım tabii, o kadar ye beni gel beni yut beni dersen herhalde bir hanımefendi onu yemeye başladı. Yedi, yuttu. Ondan sonra tadını aldı ama bitirmedi bu sırada. Ondan sonra diyor ki ah yandım, üfle üfle ama yara yaptın, yedi yedi ne hale getirdin, yara derisi soyuldu, Allah belanı versin, üfle üfle diyor. Ya sen o kadar şeyi kadın durduk yere, kadın hiçbir kabahati yok ki, garibim orada oturuyor. Kendi halinde mutasip bir kadın. Kara gel buraya, yala beni, yut beni, ye beni bilmem ne dedi. Kadın da artık hiç durduğu yerde aman azdırdın yani durup dururken beni. Kadın geldi ondan sonra ki oh mahvet, üfle üfle geçsin çabuk diyor. Ondan sonra biraz sonra belki diyecek ki geçmedi, git yoğurt getir, yoğurt sür falan filan da diyebilir yani. Devam et. <clears throat>
Dedim gelmesin ama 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 dedim.
Dur dur gel dedim gelmezsin mi diyor. Ya yuh insaf. Yani kız neler yaptı geldi artık böyle bir şey olabilir mi? Senin için tarhana yapmadığı kaldı kızın ama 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 kız herhalde salak ya da çocuk kekeme. Çünkü ama deyip geçebilir mesela bir amayı dört kere söylemeye gerek var mı? Ama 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 ama. Yani bir türlü söyleyemedi. Ama buradaki ama da ne ima var acaba? Ama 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 ama. Yani böyle bir şarkı olunca insan öküz altında buzağı arıyor haklı olunca yani. Devam et. <clears throat>
Dedim olmazsın bana mını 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 yaparsın.
<laughs> Çocuklar çok güzel, duydunuz mu? Benim ol dedim olmazsın bana mını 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 mını. <laughs> Yazmışlar ya vallahi. Bana mını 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 yaparsın. Sözü çocuklar Fatih Ab yazmıştı, helal olsun beyefendi. Yani bu kadar zor bir sözü mını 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 mını. <laughs> Sinirim bozuldu bana mını mını mını. Devam et.
Hadi gel dedim gelmezsin ama ama ama.
Dur dur çocuklar. Duyuyor musunuz nasıl diyor? Bana ama hadi gel derim ama gelmesin. <laughs> Hadi mını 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 gel derim ama gelmesin. Aydın gibi yap derim ama yapmasın. <laughs> Geleceksin, yapacaksın. <laughs> Ey gidi ülkem Türkiye, ne kadar güzel bir ülkesin sen. Ve bu kadar değerli sanatçılar yetiştiriyorsun. Devam et.
Ama ya nedir bu benim ol dediğim olmasın da bana mını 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 yaparsın.
Bir dakika ya, mını mını nasıl oluyor çocuklar acaba? Sevgili bayanlar size soruyorum. Hiç sevdiğiniz erkeğe, bu sevgiliniz olur, nişanlınız, erkek arkadaşınız, kocanız ve mını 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 yaptınız mı? O nasıl bir şey? Mesela koca diyor ki Zeliha, hadi ya buraya, mını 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 mını. Kız bir sevişelim ne zamanda mını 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 mını. Yani insan böyle bir şey yapan sevgilisinin zekasından şüphe duymaz. Mesela ben sevgilim ya gelsene bir yanıma şöyle mını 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 Allah salak mını mını demez misin ya? İnsan sevgilisine böyle der yani. Sen demez misin? Ben sevgili diyeceksin gel Allah aşkına şurada bak ne güzel ortam gel omzumun altına şöyle bir sarayım seni falan mını mını mını. <laughs> Yani insan hayır istemiyorum falan ama mını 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 mını. Bunlar arasında herhalde böyle bir anlaşma biçimi bu. Mını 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 mını. Kız biraz salak mı? Ha bu mudur nedir? Kızın dili de çıkmıyor. <laughs> Sesi de yok. Dilsiz midir nedir? Mını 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 ses çıkarıyor herhalde kız.
Üflesene hmm, çok güzel iş.
Dur! Çocuklar çok güzel bir cümle. Hadi üf, üf, üflesene diyor. Orada biz üfleyip üflemediğini bilemiyoruz. Ama üflediğini anlıyoruz bir sonraki cümleden. Çünkü ne diyor? Hmm, çok güzel iş. Ee, yoğurt sürmeye gerek kalmadı. Maşallah bir üfledim bu ne böyle? Sanki tu, kasırga. Uf, bir üf. Yani ama anca baksana çocuklar ne yaptı? Ağzında çiğnedi, tadı aldığını bitirmedi, yut beni al beni o kadar şeyden sonra e, başka türlü böyle kuvvetli üflemesi anlıyoruz ki kadının üflemesi yani rüzgarı bir vantilatör etkisi yapıyor. Böyle ne var ne yok. O herif diyor ki ooo üfle üfle rahat ya. <laughs> <laughs> İyi geldi üfle. Üfle mi? Oh, üfle üfle diyor. Herif sevindi, devam et.
Hadi hadi çabuk ol, bir şeyler oluyor. Üfle de geçsin yaram.
Dur! Çocuklar duydunuz mu? Diyor ki hadi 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 diyor. Hadi hadi çabuk ol, bir şeyler oluyor. E sen o kadar üfletirsen tabii insan evladıyız hepimiz, bir de insan etkilenir yani doğal olarak yani üfle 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 sene ee, ne demişler olsam ee, hmm, bu çok güzel işte. Hadi hadi çabuk ol bir daha üfle. Üfle de geçsin yaram. Yaram deyişe bakın çocuklar. Lütfen dinlet bakalım burayı. Bir, bir, neredeyiz bakalım, bir dinlet bakayım ben. Evet biraz geri alacaksın. Geç bakayım. Çok hafif geri, geri alalım. Yaram kısmını biz onları dinletelim dinleyeceğim. Değil mi? Ver bakalım. Yok geri alacaksın galiba. Dur bakayım.
Üfle de geçsin.